Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere özel hastaneler, tıp merkezleri ve hekimler sosyal medya yönetimleri nasıl yapmalılar? Bunun hakkında Berkut Bey ile sizlere bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldin. Nasılsın abi?
Hoş bulduk. Selam. Yine ben.
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben de sosyal medya uzmanı Berkut Türkal.
Evet.
Ee, Ümit Bey'in bahsettiği gibi bugün daha çok sağlık sektörü diye e, adlandırabileceğimiz özel e, olaraktan hizmet veren hastaneler, e, tıp merkezleri ve kendi kliniğine veya e, şeyine sahip hekimlerden bahsedelim.
Evet. Çok aktif olarak kullanıyorlar bu zamanda özel hastaneler, e, tıp merkezleri ve hekimler çok aktif olarak sosyal medya, dijital pazarlama kanalları aktif olarak kullanıyor.
Tabii tabii kesinlikle. Hı hı, hı hı,
Bu yüzden de bir bilgi verelim dedik. Hani bununla ilgili pek bilgi de görmedim çünkü yanlış bilinen gerçekler var.
hı hı.
E, onlar da hakkında da biraz o yüzden seni davet ettim.
Evet, evet.
Evet.
Yani zaten şu an bu videoyu e, izliyorsanız muhtemelen ya e, dijital pazarlama tarafında e, ekstra bilgiye ihtiyacınız var ya sektörün içerisinde sağlık sektöründe hekim veya klinikte çalışan e, birisiniz ihtiyacınız var.
Evet. Sektör.
E, işte dediğim gibi yani rakip, potansiyel rakip de evet, evet olabilir veya bunun gibi bir durumdur ki e, biliyorsunuz siz de e, o yüzden bu videodasınız.
Veya rakip. <laughs> Bizim rakibimiz. <laughs> Veya bizim rakibimiz. Evet.
Sağlık sektöründe çok ciddi bir rekabet var.
Evet.
Sosyal medya tarafında özellikle ve dijital, tüm dijital reklamlarda.
Ya çünkü çok güzel geri dönüşler alınabiliyor aslında baktığımızda. O yüzden de çok büyük rekabet var.
Hı hı.
Ee, yanlış.
Ya güzel geri dönüş yapılabiliyor.
Evet. Evet.
Onun dışında ben tamamen tüm pazarlama stratejisini olduğu gibi sosyal medya ve dijital pazarlama tarafına e, yükleyen klinikler, tıp merkezleri ve hatta tekil hekimler tanıyorum.
Evet.
E, tüm stratejiyi buradan ilerletiyor. Hastasına buradan ulaşıyor ve e, bir şekilde ticari hayatını buradan sürdürüyor.
Evet. Bir de sadece bu, e, kanallar üzerinden müşteri sağlayabilen dediğin gibi özel hastaneler, e, tıp merkezleri, hekimler mesela hekimler çok aktif olarak kullanıyor.
Özellikle onlar için şu anda bahsediyoruz. Tabii tabii dediğim gibi kesinlikle var yani hala evet yani hiç şey yapamayayım.
Direkt kaynağı şey, e, bu platformlar baktığımız zaman.
Hmm, Ya hiç aksini söylemeyeceğim. Şu an bir fiil bu konuda hizmet verdiğimiz, destek olduğumuz e, kıymetli hekimler var.
Evet. Hı hı.
E, tüm stratejisi sosyal medya ve dijital pazarlama üzerine.
Evet.
E, evet, şimdi öncelikle burada neler yapabiliriz? Aslında e, üç farklı noktadır bir bakıma hastane, e, tıp merkezi ve hekim. Belki tıp merkezi hastane biraz daha yakın.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz ki farklı dallar ve uzmanlıklara sahip e, hastaneler var. Burada öncelikle hasta kişiler, hepimiz hastayız, potansiyel hastayız.
Evet.
Yani e, her zaman için bir sağlık.
Hasta olmasak bile estetik yaptırmak isteyen, evet.
Evet, yani o da var. E, onun dışında dediğim gibi hepimiz, herkes bir şekilde tüm kullanıcılar aslında e, hastanelerin hizmet verdiği kişiler aynı zamanda ya zaruri veya keyfi bildiğimiz gibi bazı konularda destek alıyorlar.
Herkesin potansiyel müşteri olabiliyor yani. Evet. Bir de şey diyebilir miyiz mesela estetik konusunda dediğimiz gibi kadınlar daha fazla ilgi duyduğu için ve Instagram ve sosyal mecralarda kadınların daha fazla zaman geçirdiği için daha iyi geri dönüş aldığını söyleyebilir miyiz mesela?
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle. Yani özellikle estetik tarafında e, işte rinoplasti olur veya e, tamam plastik cerrahi olur, e, botoks olur, daha farklı noktalar, dermatolojide daha estetiğe girmeyen hani birazcık daha işte ameliyatsız estetik konuları olur.
Evet. Yüz estetiği, evet, burun estetiği gibi. Evet. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani buralarda e, Evet, hanımefendiler e, sürekli sosyal medyalar ve karşılarına çıkıyorlar.
Çok vakit geçiriyorlar erkeklere göre.
Karar veriyorlar. Burada görmek istedikleri şey tabii ki de e, öncelikle hastanenin ortamı ki e, sağlıklı bir ortam olması, steril bir hastane olması.
Hı hı.
Özellikle şu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde ki zannetmiyorum önümüzdeki birkaç sene, e, belki de beş on sene boyunca bu hassasiyet hepimizde sürecek.
Hı hı. Evet, evet.
E, yani bu sterilizasyon durumu, Covid'e karşı mücadelesi nedir kurumun? E, bunu önemsiyor insanlar. E, hastanenin tek-, teknik ekipmanları nedir? Bu konudaki teknolojisi nedir?
Tabii.
Bunu görmek istiyorlar. Bunlardan bahsedilmesi isteniyor özellikle.
Tabii ben de bir kullanıcı bazından gitmeden önce gideceğim ortamı görmek isterim.
Hı hı.
Hani sonuçta orada bulunacağım ilerleyen zamanlarda dediğin gibi görmek isterim ortamı.
Hı hı. Hı hı. Bu sosyal medyada birinci ayaktı.
Evet.
Ee, yine önemli konulardan bir tanesi hekimi tanımak istiyorlar.
Tabii.
Yani burada hekimin e, background'u nedir bu konuda? E, kaç yıldır bu işi yapıyor? Uzmanlık seviyesi nedir? E, tam olaraktan nasıl e, yaklaşımı, sıcaklığı, bu samimiyet çok önemli.
Tabii samimi. Sonuçta ilgi alaka bekliyor. Hani, hani ameliyat veya bir işlem gerçekleştiriyorsa, tedavi olursa.
Kesinlikle yani sonuçta e, hayatımızı e, başka bir insanın ellerine e, emanet ediyoruz tamamen.
Evet.
O insanın da yaklaşım bizim için çok önemli. De, az önce senin belirttiğin gibi bazen mecburiyetten gidiyoruz, kendimizi hastanede buluyoruz e, bir sağlık sorunumuzdan dolayı, ama bazen de işte dediğim gibi plastik cerrahi ile alakalı estetik konularda birilerine emanet ediyoruz kendimizi.
Hı hı. Evet.
E, sonuç olarak seçiciyiz çünkü alternatifler çok önümüzde, pek çok hekim var, pek çok e, sağlık kuruluşu var.
Evet, alternatif çok dediğin gibi.
Bunların hepsi rekabetin içerisinde. Burada hekimi tanıtmak önemli bu noktada. Aslında toparlayayım birazcık daha böyle tam olarak da anlatmak isterim.
Hı hı.
Sonra seyircilerimiz de hani e, fazla sohbet ediyorlar demesinler ama aslında bu sohbetlerin de içerisinde yine hani şeyler, bilgiler, tecrübe paylaşımı var bir bakıma bakıldığında.
Çok uzun süre sıkılıyor insanlar. <laughs> Evet. Yani bizim şu anki içeriğimizin aslında izleyicilerin izleme oranı yüksek. Neden? Çünkü rakiplerimiz bu işi daha yapmıyor ama dediğim gibi on tane video olsa herkes sıkılır.
Evet.
O yüzden <laughs> rahat rahat anlatabilirsin şu an.
Tamam.
Belki bundan altı yedi ay sonra <laughs> rakipler çok olunca evet.
Belki çoğalabilir. Videolar çoğalabilir.
<laughs> Evet, videolar çoğalabilir.
Videolar çoğalınca da yine bizi izlersiniz. <laughs> Fark etmez.
Evet.
Şimdi e, dediğim gibi hekimi, hekimi, hastaneyi ve teknolojiyi anlatmak burada önemli noktalardan bir tanesi.
Hı hı.
Bunun yanında çok önemli bir noktanın birisi de hastanın hikayesinden bahsedilmesi.
Hı hı.
Sonuçta bir kişi daha önce burada ameliyat olmuş, e, sağlık hizmeti görmüş. Bunlar mutlu bireyler mi? Burada evet süreçler doğru ilerlemiş mi, doğru işlemiş mi, memnun ayrılmışlar mı, sağlıklarına kavuşmuşlar mı?
Süreçlerini.
Bunlar çok önemli noktalar. Çünkü bir şekilde kendimizi özdeşleştiriyoruz başka insanlarla. Bunu bilmek, öğrenmek istiyoruz.
Hı hı.
Onun dışında yine sağlık kuruluşlarında moderasyon dediğimiz nokta çok önemli. Ee, insanlar mesaj atıyorlar, işte yorum yapıyorlar. Sağlık hasta insanlar ki hasta veya tedavi seçecek insanlar gergin kimselerdir. Yani bir şekilde bir cevap arayan, kendisine bir çıkış yolu arayan, pek çok konuyu işte gerek maliyet gerek işte sağlığıyla alakalı değerlendiren kimselerdir.
Hı hı.
Bu insanların yaptığı yorumlara mutlaka uygun bir dille, doğru bir şekilde ve ivedi bir şekilde cevap verilmesi önemli.
Tabii askıda bekletmek kötü, yanlış bir algı.
Bekletmek yanlış. Yani e, karşılaştım, daha önce karşıma çıktı, işte defalarca yazılmış Dönüşler olmamış ve yani bir şekilde hasta soğuyor.
Hı hı.
Ben niye gideyim ki buraya? Benimle ilgilenmiyorlar diyor.
Tabii. Tabii ya, e, orada ilgilenmiyorsa hastanede ilgilenip ilgilenmeyeceği.
Başka bir kullanıcı. Tabii o bile meçhul yani düşününce sıkıntı yaratıyor bu da hastalar üzerinde.
Evet, meşhur dediğin gibi.
Ee, doğru tanıtım çok önemli.
Evet.
Bunun yanında tedavi sonrası e, süreçleri anlatmalıyız, e, fotoğrafları paylaşmalıyız ki bunun yanında e, yine konu dönüp dolaşıp sponsorlu reklamlara gelecek.
Bir de tedavi sonrası sonrası çok önemli fotoğrafların paylaşılması. Hı hı.
Evet, yani bu rekabetin içerisindeysek bir klinik veya bir hekim olarak biz e, mutlaka sponsor reklam çıkmalıyız ki bunun e, yapılan tedaviyle maliyeti hedeflenmeli, hesaplanmalı.
Evet.
Mutlaka geri dönüşlerin, e, verilerin bir şekilde değerlendirip buna uygun şekilde mutlaka bir sponsor reklam bütçesi oluşturulup e, buradan gelen hasta e, trafiğiyle e, işlerimizi devam ettirebiliriz.
Hı hı. Evet. Burada ekleme de yapayım aslında. Ha- e, özel hastaneler olsun, tıp merkezleri olsun, hekimler e, form e, dediğimiz lead çok kullanılıyor.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Hani e, form başına maliyetleri nasıl düşürebilirsiniz de ilgili de ayrı bir video çekmiştik.
Hı hı.
Ayrıca onu yine YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz isterseniz. E, orada da iyi bilgiler vermiştik yine Berkut Bey.
Evet, mutlaka izlesinler.
E, evet.
Aslında bu konuyu madem fazla reklam konusuna girmeyeyim.
Evet. Çok kullanılıyor. Evet, çok kullanılıyor çünkü e, biraz özet geçmiş olmuş olalım.
Fazla reklam konusuna girmeyeyim. Aslında sağlık sektöründe faydalanabileceğiniz form reklamları e, Ümit Bey'in bahsettiği videomuzda ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
E, aslında bu tarafta benim anlatabileceğim şu an bu kadar ki aslında çok geniş bir konu, e, tahmin edeceğiniz gibi.
Evet.
Özetle geçmek gerekirse videoda e, bahsettiklerimizde.
Evet. Aslında bu video hakkında herhalde aktarabileceklerimiz bunlardı.
Hı hı hı.
Ee, eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımız üzerinde bulunan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Güle güle.